Yeni Mesaj TV'ye hoş geldiniz. Bundan sonra bazı sohbetlerimiz olacaktır. Tabii benim de tasarladığım bir sohbet konusu var. Bununla sizlerle paylaşmak istiyorum. Tevhidin merkezi Ehl-i Beyt. Gerçi dini açıdan baktığımız zaman inanç açısından olmazsa olmazımız bizim. Yani dini bir kural, inkarı küfür gibi bir şey. Fakat ben bu sohbeti dini açıdan değil de sohbet toplumsal açıdan değerlendirmek istiyorum. Şimdi 1983 yılında Yeni İcmal dergimiz çıkmıştı. Orada değerli Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş bir değerlendirmesi olmuştu. Kıbrıs konusunda bir değerlendirme olmuştu. Demişti ki esasında savaşanlar silah değildir. Silahlar inancın temsilcisi olarak ateşlenir. Ve buna örnek olarak da şöyle göstermişti. Biz Kıbrıs'ta hukuksal açıdan devletler arası hukuka göre meşru bir çıkartma yaptık. Fakat ne hazindir ki bütün devletler, yani Müslüman olmayan diğer devletlerin tamamı bize cephe aldı, ambargo koydu, çeşitli hadiseler ortaya geldi. Şuna varmak istiyorum. Esasında milletler işte inananlar, inanmayanlar diye ayrılır. Yani inanan Müslümanlar tek millettir, Müslüman olmayanlar da tek millettir. Her ne kadar ortada bir hukuk olsa bile Müslüman olmayan devletlerin efendim Müslüman olan topluma veya devlete baskıları yok etmeleri kaçınılmazdır. Bundan dolayıdır ki her İslam ülkesi Müslümanlar tedbirlerini almak zorundadır. Yani illa düşman kesilmek değil, düşmana karşı tedbirli olmak çok önemlidir. İşte bundan hareketle diyoruz ki madem Müslümanlar tek millettir, Müslüman olmayanlar da tek millettir. O zaman Müslüman olmayanlar Müslümanların üzerinde tahakkümü icra edebilmek için Müslümanların birliğini, beraberliğini bozmaları gerekiyor. Yani bozmaları lazım ki onları tek tek lokma lokma yiyebilsinler. Bizim beraber olmamız için de ne vardır? Ne yapmamız lazım? İşte tevhidin merkezi Ehl-i Beyt de bu konuda çok önemlidir. Hatta değerli üstadımız Milli ve dini bütünlüğümüze yönelik kitabında şöyle bir anekdot ortaya koymuştu. Ya efendim Humper'ın hatıratlarından işte görevlendiriliyor. İngiliz Sömürge Bakanlığı o günkü ajan olarak bunları görevlendiriliyor. Bunlar İstanbul'da geliyorlar. Türkçeyi, Farsçayı, Arapçayı en güzel şekilde öğreniyorlar. Kur'an-ı Kerim'i öğreniyorlar, hafız oluyorlar. Efendim sana söyleyeyim, dinde bayağı bir şey kat ediyorlar. İslam'ı öğrenmekte bayağı yetki haline geliyorlar. Bu duruma geldikten sonra Hicaz bölgesine gönderiliyor bunlar. Hicaz bölgesinde bunların görevi işte Şiilerle Sünnilerin kavgasını temin etmek. Yani onları birbirlerine karşı tutuşturup var olan enerjilerini bölüp parçalamak ve nihayetinde İngilizlerin sömürgesini onlara kabul ettirmek. İşte Humper gidiyor Hicaz bölgesine, önce Sünnilerle ilişki koyuyor ve Sünnileri Şiilere karşı onları yeriyor. Yani diyor ki Şiiler böyledir, öyledir. Fakat o günün hocaları bunu kabul etmiyorlar. Hayır diyorlar. Şiiler bizim kardeşimizdir. Böyle bir şey olmaz diyorlar. Sonra Şiilerin içerisine aynı adam gidiyor. Orada da Sünnilerin aleyhinde çeşitli dedikodular yaymaya çalışıyor. Fakat orada da mollalar var. Mollalar hayır diyorlar. Bizim Sünniler bizim kardeşimizdir. Onlara karşı düşmanlık besleyemeyiz diyorlar. Tabii başarılı olamıyor Humper. Başarılı olamayınca İngiltere Sömürge Bakanlığı'na bir mektup yazıyor. Diyor ki ben burada Şiileri Sünnilere karşı, Sünnileri Şiilere karşı organize etmek istiyorum. Fakat Şiilerin mollaları, Sünnilerin de hocaları var. Bunlar engel oluyor. Şurada şunu demek istiyorum. Diyorum ki bak o gün yani mezhepler arasında tevhid olduğu için Müslümanların arasına İngiliz ajanları giremiyor. Giremeyince de tabii ki başka bir plan düşünüyorlar. Nasıl bir plan düşünüyorlar? İşte bu Humper mektup yazıyor Sömürge Bakanlığı'na. Diyor ki bunlar olmuyor. Siz başka bir şekilde bunu masaya yatırın, başka bir plan, proje yapın. Onlar da tabii düşünüyorlar, taşınıyorlar. İşte Hicaz bölgesinde Abdullah İbni Vehhab diye bir zat var. Nefsine düşkün fakat akıllı bir, sivri zekalı birisi. Bunu elde ediyorlar. Önce ajanlar vesilesiyle elde ediyorlar. Sonra buna Vehhabi mezhebini koyuyorlar. Bu Vehhabi mezhebi tamamen İngilizlerin çerçevesini çizdiği bir din anlayışıyla ortaya çıkıyor. Yani bizim imanımızla, itikadımızla, amelimizle alakası olmayan bir din ortaya çıkarıyorlar ama adı İslam. İşte böyle girerek Hicaz bölgesini parayla, kimi zaman askeri, kimi zaman baskılarla mezhep değişikliğine gidiyorlar. Yani Vehhabi mezhebi oluyor Hicaz bölgesi. Düşünün, o itikadi ayrılıktan sonra Vehhabiler İngilizlerle beraber oluyor. Ve İngilizlerle beraber olan Araplar o günkü Osmanlı'ya karşı bir hareket başlatıyor. Türk askerine karşı İngilizlerle beraber savaşıyorlar. Çetin savaşlar oluyor. Hatta Mekke'yi, Medine'yi boşaltıyorlar orada. O gün Türk askeri vardı. Mekke'yi, yani Beytullah'ı koruyan, Medine'de de Peygamber Efendimizin türbesini koruyan askerlerimiz vardı. Öyle bir noktaya geliyor ki zaten Osmanlı'da o dönemlerde çok zayıf ve kendi akıbetini düşünmeyen bir devlet haline gelmiş. Oradaki komutanları geri çağırıyor ve de oralar Vehhabi mezhebinin diktasına geçiyor. İngilizlerle beraber. Çok şehitler veriyoruz. Çok acı olaylar yaşanıyor o bölgede. Ha, şunu demek istiyorum. Burada şunu anlatmak istiyorum. Yani Müslümanların bölünmemesi, parçalanmaması lazım. Bölünmemesi de illaki bir kural olması lazım. Allah'a, onun Resulüne tavsiyelerine göre bir hayat standardı olması lazım ki Müslümanlar da birliği, beraberliği sağlamış olsun. İşte günümüzde çok farklı fraksiyonlar çıktı. Çok farklı mezhepler, meşrepler, çok farklı. Bunların esasında itikatlar, itikaden de ayrı olduğu için hep birbirleriyle savaş haline aldılar. İşte Genel Başkan, Ustadımız Profesör Doktor Haydar Baş Hocam tevhidin merkezi Ehli Beyt'tir diye ortaya belgeleriyle beraber, ayetleriyle beraber, hadislerle beraber, olan olaylarla beraber din anlayışının Ehli Beyt'le mümkün olduğunu her iman edene kesinlikle Ehli Beyt'e inanmaları, iman etmeleri şart ve gerekli olduğunu ortaya koyarak ümmeti Muhammed arasındaki birliği oluşturup işte düşmanlarımıza karşı tevhidin oluşması ve onların bizleri bölüp parçalaması, yok etmelerine mani olmak için bu imanı ortaya koymuştur. Ben kendisine rahmetler diliyorum, şefaatini bütün insanlığın üzerine diliyorum, ayıkmayı diliyorum, saygılar, sevgiler diliyorum.